Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Anna Maria Island'dayım. Bugün bir hafta sonu kaçamağı yapmak istedik eşimle beraber. Size bugün anlatacağım iki şey var. Buradan anlatmak istedim. Ben kenara oturdum ki beni izlemeyin. Biraz okyanusu izleyin. Okyanus manzarasının keyfini çıkarın televizyonunuzda, telefonunuzda ya da tabletinizde. Bugün böyle bir konseptle gelmek istedim karşınıza. Burası küçük bir ada. Sarasota'nın biraz üstünde, Tampa'nın altında. Çok keyifli bir küçük bir kasaba arkadaşlar. Çok otantik bir yer. Ben daha önce de gelmiştim. Çok keyif almıştık ama o gün ciddi derecede yağmur vardı. Yollar su içindeydi arkadaşlar o gün. O yüzden keyif alamamıştık. Bugün keyifli bir yer var. Yanımızda beach bar var. Çok insanlar beach voley oynuyorlar, futbol oynuyorlar. Ee, keyifli bir yer. Ama bugünkü konumuz gezdiğimiz yer değil. Siz beni uzaktan görün, denizin, okyanusun manzarasını izleyin diye e, daha çok okyanus almak istedim bugün. Bugün e, sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Amerika'ya ilk geldiğim yıl başıma gelen bir takım olaylar var. Komik, garip, enteresan e, birkaç olay var. Birçok var da bugün sadece size iki tanesini anlatmak istiyorum. Neydi bunlar? Bunlardan bir tanesi arkadaşlar e, çok enteresan, garip bir olay. Önceki videolarımda bahsettim ya sizlere, başıma geldikçe daha çok detayları öğreniyorum diye. Ben de bunları sizinle paylaşmak istedim. Amerika'ya geldim. Gelir gelmez tabii ki araba aldık. Arabaya sigorta yaptırdık. Burada sigortalar altı aylık yapılıyor. Daha sonra altı ay sonra sigortayı yeniledim ben. Otomatik aplikasyondan girdim. Zaten öncekini de aplikasyondan yapmıştık. Girdim altı ay sonra aplikasyondan sigortamı güncelledim. İki aracım var benim. Daha önce bahsetmiştim. İki aracımın da sigortasını güncelledim. İkisi de aynı listede, aynı sigorta kapsamında, aynı sigortanın içinde. Sonra sigortanın bitmesine bir gün kala garanti olsun diye ben güncelledim. Daha sonra arkadaşlar aradan bir buçuk ay kadar bir süre geçti. Hesap ekstreme bir baktım. İki tane progresif sigorta diye kesinti var. Birisi dört yüz on sekiz dolar, birisi üç yüz on üç dolar. Ben anlamadım yani nasıl olur. Sonra aplikasyona bir girdim. Bir baktım iki tane birin, birebir aynı, ikisi birbirinin aynısı, iki tane sigorta var. Aktif iki tane sigorta var. Sonra dedim ki bunu ne yapayım, ne yapayım? Nasıl olur bu? Biraz araştırdıktan sonra arkadaşlar anladım ki ilk yaptırdığım sigorta altı ay sonra otomatik yenileniyormuş. Ben tabii Türk gibi düşündüm. Bizi sürekli sigorta şirketi acentesi arar. Yenilemek ister misiniz? Yeni tekliflerimiz var falan gibi. Ben Türkiye'deki gibi zannediyorum. altı aylık yaptılar. altı ay sonra bitecek. Ben yenisini yapacağım zannediyorum. Meğer öyle değilmiş. altı ay sonra otomatik yenileniyormuş bu.
Ben bunu öğrendikten sonra aradım sigorta şirketini. Dedim ki ben böyle böyle bir hata yapmışım, bilmiyordum. Bu benim hatam, evet kabul ediyorum. Benim birebir aynı iki tane sigorta poliçem var iki aracım içinde. Bunlardan bir tanesini iptal etmek istiyorum dedim. Tabii ki dedi, hangisini iptal etmek istersiniz dedi. Tabii ki pahalı olan iptal etmek istiyorum dedim. Pahalı olan ilk yaptırdığım. Sigortayı yenilediğimde ya yüz dolardan fazla bir azalma olmuş sigorta poliçemin aylık ödemesinde. dört yüz on sekizden üç yüz on üçe düşmüş. Ben o zaman her altı ayda bir iptal edip yenilerim yani. Neden? Çünkü ilk geldiğimde Amerika beni tanımıyordu. Kredi skorum yoktu. Kaza geçmişim yoktu. Bu yüzden yüksek rakam vermişlerdi bana poliçede. Daha sonra altı ay sonrasında farkında olmadan yenileyince üç yüz on üçe düştü. Böylelikle ben pahalı olanı iptal etmek istedim. Sigorta şirketi görevlisi arkadaş tabii ki hay hay dedi. Pahalı olanı iptal etti. O da görüyor iki tane. Birbirinin aynısı iki tane farklı sigortam olduğunu o da gördü zaten. Tamam dedi beyefendi, iptal ediyorum. E, aradaki farkı hesabınıza üç gün içerisinde, üç iş günü ya da beş iş günü içerisinde iade olur dedi. Tamam dedim. Harika, bir problem yok buraya kadar. Daha sonra arkadaşlar e, para üç beş gün içerisinde hesabıma yattı. Fazla ödediğim miktar. Problem yok. Yine buraya kadar problem yok. Bana bundan sigorta şirketinden mail geldi. Sigortanızı iptal ettiniz. Şu andan itibaren sigortanız yoktur. Dikkatli kullanın gibi bir uyarı maili gibi bir şey geldi. Ben zaten diğer sigortam olduğu için hiç bu maili dikkate almadım. Department of Motor Vehicle'dan bir mektup aldım arkadaşlar. D M V'den bana yaklaşık kırk beş gün sonra bir mektup geldi. Mektupta şu yazıyordu. Dediğim gibi daha önceki videolarımda iki aracım var. Biri Hyundai, birisi Nissan. Mektupta sadece Hyundai aracımın şasi numarası ve bilgileri vardı. Benim adım soyadım vardı. Mektup o araç üzerine gelmiş. Bu şasi numaralı, bu bilgileri olan bu plakalı aracınızın sigortası yoktur. Şu tarihte iptal etmişsiniz sigortayı. Eğer sigorta poliçeniz varsa bize, mektubun içinden bir zarf daha var. Boş bir zarf. Bize sigorta poliçenizi en kısa sürede postalayın. Eğer ki sigorta poliçeniz yoksa yüz on iki dolar ceza ödemek zorundasınız diye bir ibare vardı. Çok kısa bir mektuptu arkadaşlar bu. Ben hiç ciddiye almadım bunu. Benim zaten sigortam vardı ve bunu da biliyordum. Kafam rahattı. Polis durdurduğunda sigorta poliçesini ibraz etmek için torpido gözünde her zaman çıktısı bulunuyordu zaten. Bütün araçlarda böyle kimi cep telefonundan fotoğrafını gösteriyormuş. Bunu da duymuştum. Sonrasında arkadaşlar ben işe gidiyordum zaten. İşe giderken torpidodaki hazır sigorta poliçesini aldım, koydum. Evimin karşısında U S P S vardı. U S P S'te postaladım, gönderdim. Gayet içim rahat. Hiç umursamaz bir şekilde işe gittim. Günlerimi devam ediyorum.
Sonra arkadaşlar postaladıktan on gün sonra ben D M V'den bir mektup daha aldım. O mektup çok enteresan bir mektuptu. Adamlar bütün kanun maddelerini yazmış. Öncekinin aksine çok uzun bir mektuptu. Bütün maddeleri tek tek yazmış. Aldığı, alacağım cezaları, ödemem gereken cezaları tek tek yazmışlar arkadaşlar. Mektubu şöyle özetleyeyim size. Daha öncekindeki gibi sigortan olmadığı için yüz on iki dolar ceza ödemek zorundasın yazıyordu. Ve eğer bu süre zarfında sigortan yoksa, sigortan yoksa artı beş yüz dolar ceza ödemek zorundasın gibi bir ifade vardı, ibare vardı. Ne yapıyor? Toplam altı yüz on iki dolar. Ben altı yüz on iki dolar ceza ödemek zorundayım. Ama benim sigortam var. Eğer dedi ki bir alt maddede şunu yazıyordu. Eğer aracını bu süre zarfında kullanmadıysan, hareket ettirmediysen yerinden bunu noterden onaylı belgeyle bize sunmak zorundasın. Eğer noterden onaylı belgeyle bunu aracımı hareket ettirmediğimi, kullanmadığımı ibraz edersem D M V'ye beş yüz dolar penaltıyı, yani beş yüz dolar cezayı ödemek zorunda kalmayacağım. Ama yüz on iki doları yine ödeyeceğim. Sonrasında arkadaşlar ben diyorum ki ben hala sigortam var. Bunlara neden, e, sigorta poliçemi göndermiş olmama rağmen neden bunlara i-, ikna edemiyorum ben? Ya ne yapmam lazım dedim. Ya bir araştırmaya başladım. Yani nasıl diyeyim size, kılavuzu karga olanın, yani cümlenin devamını hatırlayamadım şimdi. Bana arkadaşım şunu demişti. İki sayfalık bir A dört kağıdı çıktısı verdi bana. Polis durdurduğunda, sigortanı sorduğunda bunu polise vereceksin demişti. Bana teminatlar var. İki sayfa önlü arkalı. Karşısında teminatların fiyatları var. Bunu polise göstereceksin dedi. Aslında ben onu gönderdim D M V'ye. Aslında bu yanlışmış. I D kart varmış. Onu çıktı alıyormuşsun. Yine tek sayfa. İki aracın da bilgileri var. Çok tek sayfanın yarısı dolu. Hatta A beş ebatında bir şey, bir sayfa diyebilirim size. I D olarak geçiyor. Sigorta Insurance I D'si olarak geçiyor bu. Ben bunu göndermem gerekiyormuş o mektupta. Ben bunu göndermiş olsaydım konu kapanıyordu. Tabii biz bilmediğimiz için, yanlış yönlendirildiğimiz için, yanlış öğrendiğimiz için meğer o olay burada patlıyormuş arkadaşlar. Ben ne yapacağım, ne yapacağım derken bunu öğrendim. Dedim ki eşimle biz dedim bir müsait bir zamanda D M V'ye gidelim. D M V'de konuşalım. Gerçek doğru evrakı onlara verelim dedim. Gitmem gereken D M V galiba merkez D M V'ydi. Ben öyle tahmin ettim. Bundan emin değilim. Çünkü benim evime beş on dakikalık mesafede ehliyet aldığım D M V var. Mektup oradan gelmemiş bana. Bana bir saat uzaklıktaki D M V'den gelmiş mektup.
Bir saat gideceğim, bir saat geleceğim. Ya dedim bu iki saat, bir saat de orada olansak üç saat, yani bütün günümüzü yiyecek. O kadar uzak mesafeye gitmek istemedim. Dedim ki başka bir çözüm bulmam lazım. Buna ne yapalım, ne yapalım derken ben dedim sigortayı arayacağım. Aradım sigortayı. Bir kadın çıktı telefona. Olayı anlattım kadına. Tamam beyefendi dedi. Bana hangi D M V'den geldi? O D M V'nin adresini söyler misiniz dedi. Adresini söyledim. Bana bir dakika verir misiniz dedi. O bir dakikalık süre içerisinde sürekli kadın şarkı mırıldanıyor kendi içinden ve ben onu duyuyorum. Bir de klavye sesi duyuyorum. Gerçekten bir dakikadan fazla beklemedim. Kadın bana şunu söyledi. Beyefendi işleminizi yaptım. Şu andan itibaren sizin yapmanız gereken herhangi bir durum yok dedi bana. Bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kısa mıydı dedim ya, ben kaç günden beri ter döküyorum bu konuyla alakalı dedim. Güldük öyle. Sonra dedim ki bu yaptığınız işlemi bana da mail olarak atar mısınız dedim. Yani kendimi garantiye almak istiyorum tabii ben. Tabii ki dedi. Bir dakikadan daha kısa bir sürede yine klavye sesleri geldi. Bana anında mail geldi zaten. Başka yapmamı istediğiniz bir şey var mı? Yok. Teşekkür ederim dedim. Bu işlemi böylelikle halletmiş olduk. Ben de beni polis durdurduğunda I D'yi mi yoksa o iki sayfalık çarşaf gibi teminatları gösteren evrakımı gösterip göstermeyeceğimi öğrenmiş oldum derler ya, her şerde bir hayır var. Sonrasında D M V olayını arkadaşlar böylelikle halletmiş olduk. Yani şöyle söyleyeceğim ben size, noterden kullanmadığına dair belgeyi ibraz et diyorlar ya, ben aracı kullandım. Niye yalan söyleyeyim? Yani kullandım H G S'den, yani burada Easy Pass vardı eski kullandığım, yaşadığım yerde. Easy Pass'te zaten belli olur. E ben kullandım zaten aracı. Sürekli aracımı kullanıyorum. Yani yalandan ikna etme gereği de duymadım ki. Niye ikna edeyim? Benim sigortam var. Sonra böylelikle kolaymış yani çözüm. D M V'den gelen evrak beni biraz ürkütmüştü. Özellikle ikinci gelen evrak beni ürkütmüştü. Çözümün bu kadar kolay olacağını hiç tahmin etmemiştim. Sizin de başınıza gelirse bunu böyle halledersiniz arkadaşlar. Yani altı ayda bir sigortayı siz yenilemiyorsunuz. Her altı ayda kendi otomatik yeniliyor, yenileniyor ama ben bundan sonra altı ayda bir iptal edip yeniden sigorta teklifi alacağım. Çünkü her geçen altı ayda benim sürüş geçmişim oluşuyor. Yani bu ne demek oluyor? Ben daha az sigorta poliçesi ödeyeceğim. Ben buradan bunu da anlamış oldum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ben mesela şu an üç ay önce sigortamı yeniledim biliyorsunuz. Eyalet değiştirdim. üç ay sonra ben sigorta poliçemi yenilemene gerek yok dedi yapan arkadaş. Ama ben iptal edeceğim. Gideceğim aynı arkadaştan yeniden bir sigorta poliçe teklifi alacağım. Eminim, şundan eminim poliçem düşecek yani. Düşerse bunu paylaşırım yine sizlerle. Gelelim asıl olaya. Asıl bombaya. İkinci olay çok bomba. Amerika'ya geldim. altıncı ayımda E, sigorta dramını yaşamıştım. sekizinci ayda da mahkemeden yine bir mektup geldi. A beş kağıdına yazmışlar, ince ince döktürmüşler. A beş boyutundaki kağıtta boşluk yoktu. Minik minik doldurmuşlar. Ben şok oldum. Okumaya başladım. Sonra translator kullandım. Bilmiyorum bu konu ne. ChatGPT'ye dahi sordum. Arkadaşlar sonuç olarak özetle şunu söyleyeyim. Evrakta şu yazıyordu. Beni Amerika'da adliyede mahkemeye jüri üyesi olarak seçmişler ve jüri üyeliği yapmak zorundasın diye bir evrak geldi bana. Ya ben o an şok oldum, tamam ben jüri üyeliği nasıl yaparım dedim mahkemede dedim, Amerika'ya geleli daha sekiz ay oldu. Kendi kendime eşimle baktık, birbirimize güldük. Evrakta şunlar yazıyordu. Bunlar zaten beni korkutmuştu. Evrakta yazanlar çok net, çok keskin ifadelerle şöyle yazıyorlar arkadaşlar. yedi gün içerisinde bu aşağıdaki linke tıklayıp evraktaki linke girip soruları cevaplayacaksın, bilgilerine gireceksin. yedi gün içerisinde bunu yapmak zorundasın. Kesinlikle net ifadeler kullanılıyordu. Ve tarih vermişler. Bu tarihi yanlış hatırlamıyorsam bir otuz gün sonrasının tarihi. otuz gün sonra sabah dokuzda şu şu adresteki adliyede bulunmak zorundasın. Beni mülakata alacaklar. O evrakları doldurduktan sonra online beni yeterlilik testine tabi tutacaklardı. Görüşmeye tabi tutacaklardı. Ve o gün o saatte, o tarihte, o saatte gelmezsen suç işlemiş olursun yazıyordu. Eğer o gün o tarihte çalıştığın iş yeri sana izin vermezse çalıştığın iş yeri suç işlemiş olur, onlar ceza alır. Gelmezsen sen ceza alırsın diye net, keskin ifadeler vardı arkadaşlar. Ben bunları okuduktan sonra daha çok bir e, tırsmaya, çekinmeye başladım. Ya ben Amerika'nın kurallarını sekiz ay olmuş geleli ne kadar biliyorum, kanunları ne kadar biliyorum. Ne diyeceğim, itiraz ediyorum, hakim bey mi diyeceğim <laughs> yani.
Sayın Yargıç, itiraz ediyorum.
Bu beni gerçekten korkutmuştu. Yapmak zorundasın. Ben bunu daha sonra araştırdığımda Amerika'da insanların bunu iş olarak, ek iş olarak yaptığını bile öğrendim. Neden? Evrakta şöyle devam ediyordu arkadaşlar. İlk üç duruşmada duruşma başına dokuz dolar para alacaksın. Üçüncü duruşmadan sonra her duruşma başına toplam yirmi beş dolar para alacaksın. Ondan sonra anladım ki yirmi beş dolar duruşma başına insanlar ticari olarak da iş olarak da bunu yapıyorlarmış. Sonra devam ediyor. Evinle adliye arası mile başına git gel de gelişinde ve gidişinde mile başına on yedi sentte artı para alacaksın diyordu. Bütün ifadeler net ve keskindi arkadaşlar. Ben ya yapmak istemiyorum. Yani nasıl bundan yırtarımı falan araştırmaya başladım. Zaten işe giderken mektubu aldım ben. Akşam olmadı iş yerinde. Kafam sürekli burada. Çünkü e, Benim böyle garip olaylar Türkiye'de de başıma geldi. Yani kaçtıkça bir şeylerden beni kovaladılar. Ya isim benzerliğinden hacize geldiler. Memurları kapıdan zor çevirdim yalvar yakar. yedi tane duruşma olmuş. Benim haberim yok. Muhtar bana evrakları tebliğ etmemiş. Yani duruşma bitmiş, mahkeme bitmiş. Adamlar evi toplamaya geldiklerinde ben farkına vardım. Yani arabada yakalama kararı var arkadaşlar. Evimde yakalama kararı var. Yani bütün eşyaları haciz edecekler, evimi e, haciz edecekler falan. Ben anlattım. E, hemen yönetimi aradım. Benim ismimin aynısında bir vatandaş aidatını ödememiş. Rakam da çok komik bir rakam. Hacize vermişler, icraya vermiş yönetim. Benim oturduğum site yönetimi. Düşün. Yönetimi arıyorum. Adam diyor ki ben seni aradım dedi. Ben orada bir sinirlendim. Babam yaşında bir adam. Dedim sen beni hiç aramadın. Galiba yanlış birisi var. Orada biraz sert yaptım, ters yaptım. Adam sonra kekelemeye başladı ben sert yapınca. Sonra bir baktı. Gerçek kişi ben değilmişim. Bir bakmış, bakmadan beni mahkemeye vermiş bunlar falan. Başka bir tane daha olay gel, geldi başıma. Onu anlatmak istemiyorum. Onu anlatırken e, küfür etmeden anlatamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. O çok hassas, çok derin bir konu. Velhasıl aynı yıl içerisinde oldu bu ikisi de. Yani iki yılda isim benzerliğinden iki garip olay yaşadım. Burada dedim aman beni bulmasın derken öyle beni buldu yine. Sonrasında arkadaşlar bütün maddeleri, bütün her şeyi söyledim size. Akşam oldu, eve geldim, gelir gelmez bilgisayarı açtım, linke girdim. Linkte, linke bilgilerimle de girdim zaten. Direkt beni tanımlamışlar zaten sisteme bütün bilgilerimi. Linkte kırk dokuz tane soru vardı. Niye elli değil onu da anlamış değilim zaten. Evet, kırk beş soru, evet hayır sorusu, dört soru yazılı soru. dört yazılı soru da şunlar da arkadaşlar. Şu an ne iş yapıyorsun? Daha önce ne işler yaptın? Onların hepsini tek tek yazdım. Son okuduğun kitap. Onu yazdım. Favori T V programın konuşanlar yazdım ona. Direkt Türkçe konuşanlar yazdım arkadaşlar. Eşimle gülüyoruz burada artık. Ben olayın galiba basit olduğunu anlamaya başladım. Komik ya da bilmiyorum, stresten de gülüyor olabilirim. Yazılı sorular bunlardan ibaret. Evet hayır sorularının çoğunu hatırlamıyorum ama e, genellikle bana bir kısa bir cümlelik bir şey sormuşlar. Şöyle şöyle olursa haklı olur mu bu kişi? Hayır, haksız olur. Böyle böyle olursa haksız mı olur? Hayır, haksız olur ya da evet haksız olur gibi e, sorular vardı genelde. Yani beni jüri üyeliğine test tabi tutuyorlardı. Test yapıyorlardı bir nevi. Ama ilk baştaki sorular çok basit sorulardı. Beşinci soru en önemli soru. Amerikan vatandaşı mısın? Ben direkt hayır tıkladım. Altıncı ve yedinci soruyu hatırlamıyorum. Yedinci soruda ekran dondu ve ekrana bir yazı geldi arkadaşlar. Küçük bir kutucuk açıldı. Yazıda aynen şöyle yazıyordu. Amerikan vatandaşı olmayanlar jüri üyeliği yapamaz. Formdaki bundan sonraki soruları cevaplamak zorunda değilsiniz.
Kapatabilirsiniz sayfayı gibi bir ifade yazıyordu. Ben merak ettim. Soruların hepsini okudum, cevapladım yine de. Sonradan çıktık arkadaşlar meraktan. Orada bir yüreğime su serpildi. Ben bu saatten sonra yani yeni gelmişim Amerika'ya, jüri üyeliği yapmak istemem. Zaten kasıntı bir ortamda bulunmak istemem bir kere. Sonrasında şu da var. Beşinci soruda Amerikan vatandaşı olup olmadığını soruyor. Yedinci soruda hesap e, ekrana yazı geliyor. Sistem de gayet yavaşmış. Burada da bunu anlamış oldum ayrıca. İçim rahatladı mı? Rahatladı. E, dördüncü yazılı soruyu şimdi hatırladım. Dördüncü yazılı soruda şu yazıyordu. İngilizce seviyen nedir? Amerika'ya geleli işte sekiz ay oldu. İngilizce seviyem yetersiz. Az İngilizce biliyorum yazmıştım. Sonra Amerikan vatandaşı olmamaktan zaten eğlendiğim için o İngilizce seviyesine eğlenmeye gerek bile kalmadı açıkçası. Ben Green Card'la geldim. Benim ne zaman geldiğim, ne zaman Amerika'ya ayak bastığımı dakika dakika biliyorlar. Türkiye'de ne işler yaptığımı biliyorsunuz. Daha önceki videolarımdan bahsettim. Ve Green Card sürecini izleyenler de bilenler de biliyordur bunu. on altı yaşından beri oturduğun evlerin adreslerine kadar yazıyorsun. Annenin babaların bilgilerine kadar yazıyorsun bu süreçte. Benim Amerikan vatandaşı olmadığım bunlar zaten biliyor olması gerekiyordu. Bilmeden bana bunu gönderiyorlarsa ben de dedim ki kurumlar arası bilgi alışverişi, bilgi akışı kesinlikle yok bunlarda. Buradan bunu anlamış oldum. Arkadaşlar daha sonra birkaç arkadaşımla bu, bu konuyu paylaşırken Green Card'la zamanında gelmiş, Amerikan vatandaşı olmuş bir arkadaşımla bunu anlattım. O dedi vatandaş olduktan sonra bana da geldi dedi. Ben Amerikan vatandaşı olduğum için dedi yapmak istemiyorum, kaçtım dedi bundan. İngilizce seviyesi sorusuna şunu yazmış. Müge izlerse selam olsun Müge'ye. I am no English yazmış. I am no English, çok gülmüştüm ona, beraber gülmüştük. O da oradan yırtmış yani. Sonra anladım ki burada statün ne olursa olsun bunu Amerika'da oturan artık bizim e, ikametgah adresimizi, ev adresimizi bunlar bir şekilde öğreniyorlar galiba. Yani ben buraya geldikten sonra ev adresimi bir yere bildirdiğimi hatırlamıyorum. Hatta dediğim gibi yani statün ne olursa olsun sonra başka bir e, statüde yani iltica statüsünde olan arkadaşıma da yine gelmiş aynı mektup aylar sonrasında. Onunla da konuştuktan sonra e, iltica etmiş zaten, onun zaten vatandaşlığı yok. Onun da zaten beşinci sorudan sonra ekran kapanmış. E, Amerikan vatandaşı olmadığı için sen jüri üyeliği yapamazsın diye onun da yüreğine su serpilmiş. Yani biz de bu konuyu böylelikle kapatmış olduk arkadaşlar. Siz de Amerika'da ilk geldiğim sekiz ayda başıma gelen garip komik olaylar bunlar arkadaşlar. Neden bunlar benim başıma geliyor gerçekten anlamıyorum. Sigorta ile ilgili konular bunlar. altı ay içerisinde iptal olmuyormuş. Ben yani bu tavsiye değildir ama bilmişlik yapmak istemiyorum. Çok ciddi konuda bilgim yok. Ama ben altı ay sonunda sıfırlayacağım, iptal edeceğim. Yeniden gideceğim. Yeniden fiyat teklifi alacağım. Bundan sonra bunu bu şekilde yapacağım. Çünkü gördüm ki kaza geçmişin olmayınca sürekli fiyat düşüyor arkadaşlar. Ben bunu gördüm. yüz ne kadar? yüz beş yüz altı dolar düştü altı ay sonra. İyi bir para yüz beş yüz altı dolar. İkinci olarak jüri üyeliği ile alakalı statünüz ne olursa olsun bir evrak gelirse işinizi ferah tutun. Eğer Amerikan vatandaşıysanız jüri üyesi olmanız için evrak gelirse direkt yapmak istemiyorsanız I am no English yazın bizim arkadaş gibi. Oradan da yırtmış olursunuz. Bugün anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık e, haftanın üç günü müsaitim. Gezeceğiz. Gezdikçe size videolar paylaşacağız. Yorumlarda yazdığınız e, gezme videolarını, gezdiğim yerlerdeki gördüğüm şeyleri, tecrübelerimi sizlere videolarda aktarmaya çalışacağım. Şimdilik teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum yapıp beğenirseniz yine çok sevinirim. Aynı zamanda Amerikan Geyiği Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Oradan yazdığınız mesajlara her türlü dönüş yapıyorum arkadaşlar yüzde yüz. Hatta geçenlerde birkaç arkadaş da yine Instagram hesabımız üzerinden bana yazdılar. Ben de direkt aradım onları. Çünkü yazışmak zaman alıyordu. Arayıp konuşmak daha hızlı oluyor. Onlarla fikir alışverişi yaptık. Sağ olsunlar arkadaşlar, gerçekten içten teşekkür ettiler bana yardımcı olduğun için dediler. Ben de hani bu Amerikan Geyiği Instagram hesabımın ve bu YouTube hesabımın amacı bu. Ben bundan bir para kazanmıyorum. Hani kazansan da çok komik para kazanacaksın. Yani aldığım ekipmanın parasına bile gitmeyecek. Yani amacım sizlere yardımcı olabilmek. Her videom bir kişiye yardım ediyorsa ben mutlu oluyorum demek. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.